Hepinize selamlar değerli Motofast kanalı takipçileri, gene yağsız ya da eksik yağ ile kullanılan bir motorlu tırpan ile birlikte sizlere biraz bilgilendirme yapacağız. Bahçe ve tarım işlerinde kullanılan bu tür motorlar genelde güçlü ve seri olmaları sebebiyle oldukça tercih edilirler. Genelde iki zamanlı olanlar en güçlü olanlarıdır. Lakin iki zamanlı motorlar benzin içine olarak eklenen özel iki zamanlı motor yağı ile kullanılması gerekir. Aksi halde bu videodaki motor gibi olacaktır. Bu tür arıza çok masraf çıkartacaktır. Çekme ipini çekip baktığımızda motordan çok sürtünme sesi çıkıyor. Bu da demek oluyor ki piston silindir sarma yapmış. Hemen sökmeye başlayıp devam edelim. Genelde bu tür motorlar metrik dört alyan ya da metrik dört yıldız ile açılır. Eğer elinizde temel ekipman var ise tamiri çok kolaydır. Küçük çocuk bile yapar, siz neden yapamayasınız? Üst kapağı tutan vidaları ve karbüratör hava filtresinin kapağını açalım. Unutmayın, bu videoda sadece vakanın durumunu göreceğiz. Bu tür videolar kanalda çokça var. Kanala abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bize bir iyilik yap ve videoyu durdurup kanala abone olabilirsiniz ve kanaldaki diğer içeriklere göz atabilirsiniz. Bu video yapay zeka ile hazırlanmıştır. Motofast olarak sizlere sunulmuştur. Karbüratörü sökerek devam ediyoruz. Karbüratör fiber takozu ya da diğer adıyla emiş manifoldunu sökelim. Egzosu da sökelim. Unutmayın, egzoz söküldüğü zaman pistonun çizik olup olmadığını görürsünüz. Bu yalnız hararet için geçerlidir. Silindiri sabit tutan vidaları da söküp motorun içini görmüş olacağız. Bir tavsiye vereyim, vidaları sökerken vida başlarını temizleyin. Eğer alyan başta anahtar tam vida deligine oturmaz ise vida başı bozulur ve sökmek zor olur. Silindir yerinden çıkartılıyor ve durum ortaya çıkıyor. İşte yağsız kullanmak buna sebep olur. Hangi motor olursa olsun motora boşta çok devir çevirme yapmayın. Motor daima yük altında, devri çok düşmeyecek şekilde çalıştırılmalı. Arabanın vites yükselt demek istemesi gibi.
Pistonun durumu vahim, çok kötü çizilmiş ve segmanlar yapışmış. Piston pim segmanı sökülüyor ama yüksek sıcaklık sebebiyle pim sıkışma yapmış. Biraz tornavida yardımıyla kranka zarar vermeden ve iğneli rulmanı bozmadan pimi ittiriyoruz. Pistonu elle arkadan destekleyin. Karga burun pense ile çekmeye çalışıyorum ama gelmek istemiyor. Ben de normal pense ile çıkartıyorum, hala zorlanıyorum. Zor da olsa çıktı, emin olun daha kötüsü ile karşılaştık. Görüldüğü gibi piston dikey çizikleri içinde, bunun sebebi hararet ve eksik yağ. Çok hararet yaparsa hangi yağ olursa olsun motor çizilmeye başlar. Bunun sebebi silindirin yüksek sıcaklık ile genişleyip etek tokatlama, ardından pistonda şişme yapar ve sürtünme çoğalır, ısınan metal yumuşacık börek gibi olur. Silindirde bu hararetten nasibini almış ve hurdaya ayrılması gerek. Bazen kaliteli ve pahalı motorlarda silindiri kurtarmaya çalışıyoruz eğer çok derin çizik yoksa. Yeni silindiri ve pistonu takmak için motor bloğu temizlenmelidir. Eski conta parçalarını dikkatlice temizliyoruz zarar vermeden. Crank kısmına benzin döküp çalkalama yöntemi ile temizleyin ve ayrıca motorun crank keçeleri kaçak yapıyor mu diye kontrol edin. Motor çalıştırma ipi yardımı ile crank hareket ettirilip varsa içindeki partikül ve benzeri malzemeler çıksın ve bunu biraz tekrar edin, sonra motoru ters çevirip dökün. Geri kalan toplama işlemleri zaten kanalda mevcut, kanalı ziyaret edip nasıl yaparım diye bakabilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Bizden bu kadar, bir başka YouTube videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.